Kardeşlerimiz için niye para biriktirmemiz lazım? Mesela şu an hepinizin karnı tok mu? Evet, belki oruçluyuz diye biraz acıktık böyle. Ama iftarda yiyeceğimiz yemeğimiz var mı? Var. Mesela şimdi buradan çıktığımız zaman gideceğimiz bir evimiz var mı? Var. Akşam olduğu zaman uyuyabilecek bir yatağımız var mı? Var. Hatta hepimizin üstünde bak ne güzel kıyafetlerimiz var, montlarımız var, ayakkabılıkta ayakkabılarımız var. Peki şunu soracağım size. Filistin'deki kardeşlerimizin bunları var mı? Mesela evleri var mı şu an? Niye yok evleri? Evleri niye yıkıldı? Bombalar yüzünden. O işgalciler yüzünden. Peki ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi biz Başakşehir'de yaşıyoruz değil mi? İstanbul'da yaşıyoruz. Diyelim ki o işgalciler buraya geldiler ve Başakşehir'i, İstanbul'u işgal etmeye çalıştılar. Çünkü 100 sene önce gelmişlerdi gene zaten. Çok uzakta değil yani o günler. Peki biz onlar bu toprağımızı işgal ediyor diye biz burayı bırakıp kaçar mıyız? Aynı Filistin'deki kardeşlerimiz için burada mücadele eder miyiz? Evet, ederiz. Hem de aç kalsak, evimiz yıkılsa, çok üşüsek, soğuk bile olsa bırakır mıyız burayı? Haydi bilenler alkışlasın kardeşim be. Onlar be. İşte bak, Filistin'deki kardeşlerimiz bunu yapıyorlar. Kendi vatanlarını koruyorlar. Bu yüzden terk etmiyorlar, bırakmıyorlar. Size ilginç bir şey sorayım mı? Bak, Çanakkale'ye kimler gitti aranızda Çanakkale'ye? Gidenler alkışlasın bakayım Çanakkale'ye gidenler. Çanakkale'ye gitmeyenler de Çanakkale'ye gidenleri alkışlasın kardeşim. Hepinizin Çanakkale'ye gitmesini istiyorum. Tamam mı? Yazın böyle güzel bir sıcak havada arabaya atlayın, ailecek Çanakkale'ye gidin. Niye biliyor musun? Bu işgalciler 100 sene önce Çanakkale'ye geldiler. Bizim İstanbul'umuzu, Türkiye'mizi işgal etmek için. Ve o Çanakkale'de böyle şehit olan büyüklerimizin, dedelerimizin kabirleri var, mezarları var. Üstlerinde de mezar taşları var. Ha, şehitlik abidesi. O mezar taşlarının üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Geldikleri yerler yazıyor. Yani nereden gelmiş ve Çanakkale'de şehit düşmüş diye. Size bir şey diyeyim mi? O mezar taşlarında bir sürü Filistin var. Bir sürü Gazze var. Bir sürü Kudüs var. Suriye var. Irak var. Afrika ülkeleri var. Orta Asya var. Her yerden Çanakkale'ye gelip kimi korudular onlar? Bizi korudular. Demek ki şimdiki Filistin'deki kardeşlerimizin dedeleri bizi korumak için Filistin'den Çanakkale'ye mi gelmiş? Evet. Gelip burada bizim için şehit mi düşmüş? Evet. Şimdi biz onların torunlarına yardım etmek zorunda mıyız? Evet. Çünkü neden? Biz şu anda burada keyif içinde, rahat içinde yaşayabiliyorsak o Filistin'deki, Suriye'deki, Irak'taki, Afrika'daki kardeşlerimizin dedeleri buraya gelip bizim için şehit olduğu için. İşte o yüzden Filistin kardeşlerimizle bizim bağımız sadece böyle ne bileyim mazlum oldukları için değil, kan bağımız da var. Akrabalık bağlarımız da var. Din kardeşliği bağımız var. O yüzden işte bizim şimdi bu savaştan sonra o kardeşlerimizin evlerini yapmamız gerekiyor mu? Oradaki yaşıtlarımızın kıyafetlerini, oyuncaklarını, okul eşyalarını almamız gerekiyor mu? Evet. İşte bunun için neye ihtiyacımız var? Para ihtiyacımız var. İşte o yüzden o kardeşlerim için olan kumbaranızda paralarınızı sadaka niyetiyle biriktiriyorsunuz. Biz o Rafah sınır kapısını ya açacağız ya yıkıp kıracağız artık, başka çare bırakmıyorlar. Orası açıldığı zaman o kumbaralarınızı gelip anne babalarınıza veriyorsunuz. Onlar da kime teslim edeceklerini bilirler zaten. Bu konuda kimler benimle anlaşıyor? Ben bunu yaparım diyenler alkışlasın kardeşim be. Adamlar be, helal olsun size. O zaman bu bizim ikinci adımımız. Harçlıklarımızı biriktirmek. Üçüncü adımımız şu. Dua etmek. Burada kimler Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşleri için dua ediyor bakayım? Dua edenler bir alkışlasın kardeşim be. Biz peki niye dua ediyoruz? Niye dua ediyoruz? Duayı kime yapıyoruz? Allah'a yapıyoruz. Peki niye Allah'a dua ediyoruz? Allah yardım eder. Niye Allah yardım edebilir sadece? Hayır, çünkü her şeyi yaratan kim? Allah. Bak şu bulunduğumuz Başakşehir var, İstanbul var, Türkiye, dünya. Hatta bak gökyüzünde yıldızlar, gezegenler var ya. Bir de benim çok merak ettiğim bir şey var, kara delikler var. Biliyor musunuz kara delikleri? Böyle uzaydaki her şeyi yutuyor böyle. Çok acayip bir şey. Ve kara deliklerin böyle önünden geçen gezegenleri, yıldızları diye böyle yutuyor ve nereye gittiğini kimse bilmiyor. Çok esrarengiz bir şey. Solucan deliği deniyor orada. Peki nasıl biliyoruz? Sen hiç gittin mi kara deliklere? Nereye gittiği bilinmiyor. Ben Kara deliğin nerede olduğu biliniyor ama kara deliği bilenlerin nereye gittiğini kimse bilmiyor. O kara delikleri de yaratan kim? O zaman kainatta gözümüzün gördüğü, görmediği her şeyi yaratan, var eden kimmiş? Allah'mış. E şimdi o zaman şöyle bir şey olmuyor mu? Madem Allah-u Teala her şeyi yarattıysa, her şey de onun izniyle olmaz mı? Evet. Bir yaprak bile Allah-u Teala'dan izin almadan yere düşebilir mi? Düşemez. O zaman Filistin'deki kardeşlerimize asıl yardımı yapacak olan kim? Allah. O isterse Filistin kardeşlerimiz kurtulur mu? Evet. O istemezse herhangi bir şey olabilir mi? Hayır. Önce Allah-u Teala bunu isteyecek. O zaman biz kimden isteyecekmişiz hep? Önce Allah'tan isteyeceğiz. Bu sadece Filistinli kardeşlerimiz için değil. Okuldaki sınavlarınız için, canınız bir şey istediğinde, böyle biraz büyüdüğünüzde bir şeylerin olması için ya da anneniz babanız hastaysa, bir yerleriniz ağrıyorsa, bunların hepsi için her ne istiyorsanız ilk yapacağımız şey neymiş o zaman? Allah'a dua etmek, ondan istemek. O zaman şöyle bir şey sorayım size. Bizim Allah-u Teala'ya en yakın olduğumuz an neresi? Aferin size. Namaz diyenler alkışlasın bakayım be. Her şeyi de biliyorsunuz he. Peki Allah-u Teala'nın en sevdiği dua zamanı ne zaman? Namazdan sonra. O zaman namaz bizim için neymiş? Allah-u Teala ile buluştuğumuz bir an. O yüzden biz bütün Müslümanlar namazımızı kılıyoruz değil mi? Biz buna dikkat ediyoruz. Çünkü niye? Allah-u Teala ezanlarla bizi çağırıyor değil mi? Mesela hayyâle selah diyor, hayyâle felah diyor değil mi ezanda? Hadi diyor namaza diyor, hadi kurtuluşa gelin. Allah-u Teala çağırıyor. Niye çağırıyor Allah-u Teala bizi? Diyor ki bak ben seni çok seviyorum ve gel diyor, gel buluşalım diyor. İşte namazı kıldıktan sonra buluşuyoruz ya namazda. Sonra da hemen ellerimizi açıp dua edeceğiz işte. Ya Rabbi ben bunu, bunu, bunu istiyorum. Senden istiyorum diyeceğiz. Çünkü o isterse her şey olur. Her şeye onun gücü yetiyor. O yüzden Filistin kardeşlerimiz için böyle dua edeceğiz. Kim bu konuda benimle anlaşıyor bakayım? Tamamdır diyenler alkışlasın kardeşim be. Erdoğanlar be. O zaman gelelim son basamağa. Dördüncü basamak. Bak şimdiye kadar anlattıklarım içerisinde en, en, en önemlisini söylüyorum. En önemlisi. En önemlisi ne biliyor musun? Ödev yapmak. Yok artık diyor ya. Ya oğlum kaç yaşındasın daha ne ödev gördün ya? Daha ilkokuldan sonra neler görecek?
Daha ödev diye. Dağ gibi mi ödev veriyor? Senin kadar ödev versen yeter, dağ kadar verme. Ödevleri yapınca canımız çıkıyor. Parmağın kopuyor. Bak, otur şimdi yerine otur. Çok, çok ya. Demek ki çok içerlendiğiniz bir konuya geldik. Ödev yapmayı kimler sevmiyor bakayım? Bir alkışlasın bakayım sevmeyenler. Peki ödev yapmayı sevenler var mı? Oo, gerçekten mi? Ya siz daha küçüksünüz. Az büyüyün bak, abilerinizi seyredin. Onlar trollüyor zaten sizi. Peki o zaman şunu soruyorum bir dakika. Abi evde ödev yapmama gibi bir lüksünüz var mı? Nasıl var? Bir dakika, bir dakika. Evde kim var? Anneniz var. Evde anneniz varken ödev yapmama ihtimaliniz var mı? Sen yürek yemişsin, var diyorsun adam. Anneme rağmen var diyorsun ya. Ya senin o kulaklarını böyle otur aşağı. Bak bak bak. Bak. Kardeşim. Şöyle biraz açıl abi. Açıl, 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 açıl. Açıl. Bak. Çok delikanlı gibi söylüyorum. Hiç lafı uzatmayacağım. Abiciğim, evde anneniz varken ödev yapmama ihtimaliniz yok kardeşim. O senin beynini böyle kemire, kemire, kemire o ödevi sana yaptırıyor. Doğru değil mi? Doğru diyenler alkışlasın kardeşim. Bu böyle. Yok diyenler de şu an artistlik yapıyorlar yani. Hiç boşuna şey yapmayın. Bak şimdi bak bak. Kardeşim, bizim ödev yapmakla Filistin'deki kardeşlerimize yardım etmenin ne alakası var? He, ne alakası var? Çok gereksiz bir şey söyledim değil mi? Yok yok. Çok önemli bir şey söyledim bence. Söylüyorum o zaman. Ödevlerini düzgün yapan birisi sınavlarından yüksek puan alır mı? Alır. Yani uzaylı değilse alır değil mi yani? Normal olarak alır yani. Peki sınavlarından yüksek puan alan birisi böyle iyi liselere, başarılı üniversitelere gider mi? Gider. Peki o iyi okulları, üniversiteleri bitirince başarılı meslekleri elde eder mi? Eder. Peki o başarılı meslekleri yaptığında Abi devletini güçlendirir mi? Evet. Mesela Selçuk Bayraktar abinizi kimler tanıyor? Selçuk abisini tanıyanlar alkışlasın bakayım kardeşim. Peki Selçuk abiniz ne yapıyor? İHA'lar yapıyor, SİHA'lar, savaş uçakları yapıyor. Hatta onun böyle bir sürü mühendis arkadaşı var. Savaş gemileri yapıyorlar, değil mi? Tanklar yapıyorlar, roketler, füzeler. Bunların hepsi ne için yapılıyor? Önce devletimizi korumak için, sonra da bize ihtiyacı olan kardeşlerimizi koruyabilmek için. Peki, düşünsenize Selçuk abiniz gibi Türkiye'de ondan 10.000 tane olsa ne olur? Aferin, süper güç oluruz. O zaman bizim dedelerimiz 1000 yıl dünyayı yönetmişler değil mi? Osmanlı, Selçuklu. Nasıl yönetmişler o zaman? Onların zamanında Selçuk abiniz gibi binlerce hocalar, alimler, mühendisler, komutanlar vardı. Askerler vardı. İşte o yüzden bizim devletimizi yeniden dedelerimizin zamanındaki böyle dünyayı yönetecek güce ulaştırabilmemiz için ne yapmamız lazımmış ilk başta? İlk başta ne yapmamız lazım? Aferin, ödev yapmamız lazım. Çünkü siz bugün ödeviniz ne demek? Sorumluluğunuz demek değil mi? Bugün sorumluluğunu yapmayan birisi büyüdüğü zaman yapar mı? Yapmaz ki, böyle tembelliğe alışır. O yüzden siz ödevinizi sadece kendiniz için yapmayacaksınız. Ne için yapacakmışsınız? Bir, bizim Mehmetçiğimiz siz büyüdüğünüzde şehit olmasın diye. İki, siz büyüdüğünüzde Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım etmek için. Ödevinizi bu niyetle yapın. Biz bugün niye Filistin'i kurtaramıyoruz şu an? Çünkü biz anne babalarımızın zamanı çok zordu. Biz darbeler yaşadık, 28 Şubatlar yaşadık. Biz çok engeller var. Sizin bir engeliniz var mı bugün? Sizi engelleyen birisi var mı? Yok. O yüzden siz bugün yürüyeceksiniz. Yarın büyüdüğünüz zaman o Kudüs'ü siz kurtaracaksınız. Tamam mı? Siz yapacaksınız. Biz sadece sizin önünüzdeki engelleri şu an kaldırmaya gücümüz yetiyor. Ötesine yetmiyor gücümüz şu anda. O yüzden ödev yapmak böyle bir şey. Ama ödevi nasıl yapacağız? Şimdi asıl sorun bu değil mi? Evet, yani çünkü ödev yapmak canımızı çok sıkıyor, çok bunaltıyor. Şöyle olmuyor mu? Böyle okuldan eve geliyorsun şimdi bak. Okuldan eve geliyorsun. Tam böyle eve adımını attın, bir İçeriden bir ses. Ödevini yap. Böyle olmuyor mu? Evet. Ve sen sus, sen sus. Her şeyin bir cevabı var. Bak, sen oyun oynamak istiyorsun değil mi o an? Çünkü neden? YouTube izlemek istiyorsun. Niye? Abi okuldan yorgun geliyorsun. Yani okuldan çıkıyorsun 6 saat, 8 saat okuldasın abi. İnsan yorulur mu? Yorulur abi. Babanız işten geldiği zaman yorgun gelmiyor mu? Hatta bazen anneniz size şunu demiyor mu? Ya evladım az bir rahat dur bak baban işten geldi yorgun başı ağrıyor falan. Böyle demiyor mu size? Evet diyenler alkışlasın kardeşim. Peki abi hep bu babalar mı yorgun be? Biz yorgun olamaz mıyız? He? Okuldan gelince yorgun olamaz mıyız? Evet. Dinlenmek bizim de hakkımız değil mi? YouTube izlemek hakkımız değil mi? Ödev yapmamak hakkımız değil mi? Hayır tabii ki de abartmayın siz de şimdi gazınızı almışsınız. Ödevinizi yapacaksınız oğlum. O zaman bir dakika şimdi bak. Delikanlı sorusu soruyorum. Diyelim ki Türkiye'de ödevler yasaklandı. Oğlum ne kadar rahatladınız bir anda. Lafı bile bu kadar mutlu ediyorsa yani. Ve anneleriniz de size hiç karışmıyor artık. Heh, tamam. O zaman bana çok dürüstçe, adam gibi cevap gerek. Abi ben böyle bir şey olduğunda, ödevler yasaklandığında, annem karışmadığı zaman eve gelirim. Akşam yatana kadar YouTube izlerim, oyun oynarım diyenler el kaldırsın. Bir alkışlasınlar bakayım. Ha. İşte size bu yüzden ödev müstahap. Ha. Müstahap, müstahap. Sen sus, sen bunların sözcüsü gibi burada karıştırıyorsun ortalığı sürekli. Müstahap ne demek biliyor musun? Buna mecbursunuz demek. Oğlum ödeviniz olmasa YouTube izleyip oyun oynayacağım diyorsunuz. Buna izin verilir mi ya? Verilmez kardeşim. Niye buna izin vermiyoruz? Çünkü mazlumların, Afrika'dakilerin, Filistin'dekilerin, Doğu Türkistan'dakilerin size büyüdüğünüzde ihtiyacı var. Bu yüzden. Anladınız mı? Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Türkiye'de yaşıyoruz. 1000 yıl boyunca bütün İslam dünyasının başı burası. Yiğit düştüğü yerden kalkar demişler. Biz burada düştük, burada kalkacağız. Biz kalkmazsak hiçbir yer kalkamaz. Bu yüzden işte. Şimdi bu ödev konusunda ne yapıyoruz biliyor musun? Taktiği vereyim mi size? Heh, bak şimdi. Şöyle yapıyoruz. Eve Geldin. Canın sıkılsa da, patlasan da, moralin bozulsa da ilk başta ödevini yapıyorsun. Niye biliyor musun? Bir dakika, bana yani itiraz etme. Bir dakika.
Bunu arabaya götürüyor.
Siz de açılın bakayım şöyle. Açıl, açıl, açıl. Sebebi şu. Ödevin varken,
Gittiği zaman Mahmut'u al gel yanıma.
YouTube izlerken kafanın bir köşesinde ödevin olmuyor mu? Ya bırak şimdi o işleri. Oluyor. Kafanın diğer köşesinde de her an annem gelebilir yok mu? Var kardeş. Var ya, şimdi kimse kimseye burada artistlik yapmasın yani. Bir de bu anneleriniz o izlediğiniz videoların, oynadığınız oyunların en heyecanlı yerinde gelmiyor mu? Abi bak mesela ben odamda uyusam, odamda böyle bir şeylerle ilgilensem başka gelmez. Oturup saatlerce ders çalışsam yine gelmez. 5 dakika elime telefon alıyorum, hemen geliyor ya. Böyle değil mi? Evet diyenler alkışlasın kardeş. İşte bu yüzden annelerinizden kaçamazsınız. Evde size roket fırlatmıyor mu? Anne terliğini fırlatıyor, oklavayla cirit atıyor. Yani üzerinize her türlü şey yapabiliyor. O ödevler evde büyük bir kaos. Ben size diyeyim mi bak? Bak şimdi sebebi şu. Gerçekten eğlenmek istiyorsan, gerçekten oynadığın oyundan zevk almak istiyorsan yapacağın şey şu. Önce ödevini bitireceksin, sonra akşam yatana kadar eğleneceksin. Abi bu daha mantıklı değil mi? Daha mantıklı abi. Ama bak düşüyordum orada, elime bastım. Arkamda dolanmayın bak. Allah korusun. Ben biraz kiloluyum çünkü. Bir dakika. Şimdi bak. Bizim evde Esra, Kübra, Vefa ile biz bu işi çözdük abi. Önce ödevlerini yapıyorlar, sorumluluklarını yapıyorlar eve gelince. Sonra serbestler abi. Bir de akşam yatmadan kitaplarını okuyorlar. Abi bu mantıklı olan bu değil mi? Diğer türlü ne oluyor biliyor musun? Sürekli annenden evde kaçıyorsun. Annenden sürekli kaçıyorsun. İşte aman izleyeceğim, oynayacağım. Annem kızıyor, hayır diyor, yasaklıyor. Böyle şey olmaz abi. Bu böyle yürümez. O yüzden ödevi önce yapacağız, sonra eğleneceğiz. Hatta ben YouTube'daki videolarımda da size böyle söylemiyor muyum? Evet. Söylüyorum abi, ben demek ki kulak karşı şeyler yapıyor. Oğlum hep işimize geleni gibisin. Sen mesela hep işimize geleni gibisin. Şimdi ben bugün sizle beraber 4 tane madde konuştum değil mi? Birincisi neydi kardeşlerimiz için? Boykot. İkincisi Harçlıklarımız. Üçüncüsü dualarımız. Dördüncüsü ödev yapmak. Şimdi bu dördünde abi ben seninle anlaştım, söz veriyorum ve bu dördünü de yapacağım diyenler alkışlasın kardeşim ben. Adamlarım benim ben. Adam sözü verdiniz oğlum bak. Ne diyorum ben? Adamlar sözünü tutar diyorum hep, değil mi? Sözünüzü tutacaksınız bak. Anne babalarımız da bu sözlerinizde şahittir yani. Daha sözünüzden dönmek yok. Şimdi benim sizden bir ricam var. Bunu da söyleyeyim, sonra fotoğraf çekilelim, bitirelim, tamam mı? Şimdi ben neden YouTube'dayım? Çünkü siz YouTube'dan çıkmadığınız için şimdi yani işin doğrusu öyle. YouTube'dan çıkmıyorsunuz maalesef. Bağımlılıkta dünya zirvesindeyiz artık bu konuda. O zaman ama bakın böyle olmuyor. Bir de sizin yaşınız da büyük ama ya. Dizine bastım diye. Çocuklar hepiniz bir çıkar mısın? Çık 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 geri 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 geri. Bana yaklaşınca bir şey değişmiyor. Geri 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 geri. He uyuz he, evet ileri ileri ileri. Sen git ileri git. Onu sarıl o gitsin orada otur. Heh. Otur şimdi abi, otur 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 otur. Eğer benim istediğim gibi oturmazsak ben fotoğraf çekilmem, giderim, haberiniz olsun. Otur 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 otur. Otur otur. Heh. Tamam, sen de fotoğraf çekilmeyeceksin. Göreceksin. Ah sana küstüm. Bak.
Küstüysen kümese git.
Küstüysen kümese git dedi ya. Niye sadece tavuklar mı küsüyor? Bak. Şimdi siz YouTube'da arkadaşlarınız izledikleri YouTuber'lardan etkileniyorlar mı? Maalesef etkileniyorlar. Hatta o YouTuber'lar videolarında böyle kötü kötü şeyler söylediği zaman arkadaşlarınız okulda gelip hemen bunu kullanmıyor mu? Maalesef özeniyorlar, kullanıyorlar. Size demiyorum, sizin arkadaşlarınız yani. Peki biz bu işi nasıl çözeceğiz o zaman? Bak diyeceksiniz ki onlara. Bak yasaklamak, bir şeyleri yasaklamak çözüm mü sizce? Hayır. Yani bunu bu yaşta biliyorsunuz işte. Yasaklamak çözmüyor. Onun yerine güzel bir alternatif yapmak mı çözüm? Evet. Şimdi benim YouTube kanalım niye var işte bu yüzden var. Siz gidip de o küfür eden, size zararlı şeyler öğreten YouTuber'ları izlemeyin diye var. O yüzden sizden ricam şu. Okuldaki, çevrenizdeki arkadaşlarınıza diyeceksiniz ki ya bak YouTube'da Sertaç abi diye bir YouTuber var. Minecraft videoları çekiyor, Fortnite videoları Çekiyor. Bir bak ya, belki beğenirsin, belki hoşuna gider, belki de seversin de o diğer izlediğin o zararlı YouTuber'ları bırakırsın diye onlara tavsiyede bulunun. Onlara bunları anlatın abi. Çünkü arkadaşlarımızı onlardan kurtarmamız lazım. Çok kötü şeyler öğreniyorlar onlardan. Olur inşallah, sen dua et, pes etme. Biz iyilikleri etrafımızda yayacağız abi. Pes etmeyeceğiz yani. Adamlar pes etmez diyorum ben hep size. Hep beraber, hep beraber Müslüman YouTuber'ların sayısını arttıracağız. Onları destekleyeceğiz. Bu konuda kim bana söz veriyor? Söz verenler alkışlasın kardeşim be. Adamlar be. Tamam. Şimdi anlaştık o zaman. Şimdi bak, bir cumartesi günü sabah vaktinde hem de böyle sahuru yapmışız, oruçluyuz. Buna rağmen bak böyle erken bir saatte anne babalarınız fedakarlık yapıp sizi buraya getirmiş. Şu anne babalarımıza teşekkür olarak çok güçlü bir alkışlayın onları. Adamlar be. Her anne baba bu fedakarlığı yapmıyor. O yüzden anne babalarınızın bak kıymetini bilin. Diğer türlü bazı babalar göbeğine fişek taşıyor, uyuyor evde. Anneler diyor ki ay şu an hafta sonu temizliğini yapacağım, hiçbir yere gidemem, ben uğraşamam diyor. Bak sizin anne babalarınız böyle yapmış, sizi buraya getirmiş. O yüzden bu önemli. Şimdi ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum çocuklar. Allah razı olsun. Bak hep beraber bir YouTuber olarak camide buluştuk. Hiç camiye gelen başka YouTuber gördünüz mü siz? Nerede gördün? Ya geldim buraya geldim. Camiye gelmiş. Yok. Ben şimdi gördüm, ben de gördüm şu an yani. O yüzden biz bunları inşallah arttıracağız. Şimdi benimle fotoğraf çekilmek isteyenler, şu direkler var ya, onun arkasında tek sıra olsun abi. Direklerin arkasından tek sıra olsun. Şöyle yapalım.